Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Videoya hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde canlı yayında deneme yanılma yoluyla sağ olsun bir arkadaşımızın da yardımıyla, onun tarifiyle değil daha doğrusu, çok güzel bir kısa yol keşfettik. Bu kısa yolu size göstermek istiyorum çünkü çok faydalı olduğuna inanıyorum. Direkt olarak dungeon'ın hızını arttıracak bir kısa yol. Özellikle Battle Mode iki kullanan e, Force Archer Bladder, e, Warrior Force Gunner gibi e, karakterlerin daha çok işine yarayacaktır. Benim çok fazla bir işim yok Battle Mode iki ile, en azından bu dungeon'da. Ama e, gene de size göstermek için direkt dungeon'a başlarken e, Battle Mode'umu açıyorum. Çünkü içeri girer girmez moblar hareket etmeye başlıyor. Yani dungeon'ı başlatır başlatmaz moblar hareket etmeye başlıyor. Ve birbirlerine çok yakın durdukları için biraz hızlı yapmanız lazım bu meseleyi. Zaten ustalaşmak e, bir iki run alacaktır. Ondan sonra öğrendikten sonra siz de hızlı hızlı yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar konuşmayı kesiyorum. Sadece ve sadece odaklanın. Hangi mobu seçtiğime dikkat edin. Çünkü anlatmaktansa göstermek daha kolay, inanın bana. Şöyle başlıyorum hemen. Evet. Üçüncü ogremiz, üçüncü partinin e, doğru mobunu da bulduk. E, bunu da kestikten sonra zaten boss açılacak. Fark ettiyseniz sadece üç mobu öldürmem gerekti. Hemen boss'a ulaşmış olduk. Normalde ben e, bu kısa yolu bilmeden önce e, doğru mobu bulana kadar ya hepsini kesiyordum ya da denk gelirse işte arada ikinci ya da üçüncü öldürdüğüm mob olabiliyordu. E, bu bilgiyle hemen kısa yol olarak e, boss'a ulaşmış olduk. E, ben bunun faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle Bladder, e, Force Gunner gibi e, Battle Mode ikisinde tekil hedeflere vuran, yani alan değil de e, tek hedeflere vuran charlar için bence çok faydalı bir bilgi. E, dediğim gibi kullanırsanız kullanmazsınız. Bu tamamen size kalmış. E, başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.